Bugün gözler Merkez Bankası'nın faiz kararında dedik. Faiz kararını Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'la değerlendireceğiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Size çok vakit kalsın diye çok hızlı konuşuyorum. Piyasaların gözü bugün verilecek faiz kararında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in göreve geldiğindeki rasyonel zemine dönüş mesajı dikkat çekiciydi. Faiz artışına gidileceği yönde bir algı yaratmıştı bu ifade ama bunun nasıl yapılacağına ilişkin soru işaretleri var. Sert bir faiz artırımı mı, kademeli mi olacağı yönünde ki Şimşek'in son yaptığı açıklamalarda da kademeli olacağı yönünde beklentinin ön planda olduğunu düşündürtüyor. Beklentiniz hangi yönde ve elbette sadece faiz kararı değil, metindeki mesajlar da çok önemli. Hangi mesajları görebiliriz?
Şimdi tabii yeni Merkez Bankası Başkanı, yeni Hazine ve Maliye Bakanımız var ve politikalarında değişmesi noktasında hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem yeni bakanımızın da açıklamaları oldu. O süreçten, o açıklamalardan bugüne kadar da bazı toplantılar yapıldı ama hani netleşebilecek bir önden piyasa bilgilendirilmesinde tam olmadığını düşünüyorum. Bu nedenle de gerek yurt içinde gerek yurt dışında özellikle beklentiler ve anketler çok değişiyor. Yani 20-25 puanlık bir marj arasında gidip gelen faizin oluşabileceği nokta bu toplantıda değişim gösteriyor. Ama hem piyasa fiyatlamasına bakıyorum hem son 3-4 günlük beklentilere bakıyorum. Tabii hemen bir bayram öncesinde bu toplantının gerçekleşmesi de bence biraz fiyatlamalar içinde, özellikle borsa tarafındaki geri çekilme için de önemli oldu. Ama ne olursa olsun bizim bir yol haritamızın en azından Merkez Bankası nezdinde bugün metin içinde açıklanacak detaylarda bana kalırsa siz de söylediniz ama yani doğrusu da bu, faiz seviyesinin ne olacağından çok daha bağımsız önemli olacağı bir nokta. Çünkü aslında faizleri indirirken de veya faiz politikasında belli bir revizyon yaptığınızda da bir hedef oluşturmamız gerekiyordu. Biz faizleri indirirken büyüme, cari fazla beklentileri üzerinden değerlendirmeler yaptık. Şimdi eğer bir sıkılaşma politikası olacaksa enflasyonla mücadele noktasında bu sıkılaşma politikasının da bir hedefi olacaksa, örnek veriyorum işte bizim uzun vadeli %5. Ama bu yıl sonu için Merkez Bankası'nın 20-25 aralığında son enflasyon raporunda vardı. Tabii bunun revizyonu da gelebilir. Ama oradaki oran neyse veya büyümeye yönelik ya da işsizliğe yönelik ya da cari açık veya fazlaya yönelik bir hedef belirtebilirse Merkez Bankası, yani ben Enflasyon %20'ye inene kadar en azından sıkı para politikasında belli bir noktaya kadar bu faizleri çekeceğim gibi bir açıklama. Bu veya benzeri en azından bir yol haritası açısından piyasada bugünkü yani 2 puan da arttırsa, 5 puan da arttırsa, ne bileyim 15'e 20'ye de çekse faizleri çok daha etkili ve çok daha önden bilgilendirmeli, şeffaflık noktasında, öngörülebilirlik noktasında daha etkili olacağını düşünüyorum. Ama aşağı yukarı daha önceki yayınlarda da söylediğim gibi 14, %14 ve %19'dan biz faizleri aşağı indirmeye başladık. Dolayısıyla bu iki eşik şu an için Merkez Bankası tarafında değerlendirilmiştir diye tahmin ediyorum. Ve ben kademeli artış olma ihtimalini çok daha yüksek görüyorum. Çünkü büyümeden de vazgeçmeden bir sıkı para politikası uygulayarak enflasyonla mücadele edeceğiz. Aynı zamanda tabii ki metin içerisinde birçok makro ihtiyati tedbir adı altında daha önce yaptığımız değişiklikler vardı. Bunlarda da önümüzdeki dönem para politikasına yardımcı olması açısından neler yapılabileceği gibi detaylı bir açıklama olursa bence piyasa hani faizin hangi noktada ilk toplantıda şekillendiğinden ziyade orta vadeli beklentiyi satın almayı yeğleyebilir. Şunu da kısaca hemen ifade edeyim.
Evet.
Bugünkü fiyatlamalar yani borsada, kurda veya faizlerde bugün alınacak karar sonrasında belli dalgalanmalar, oynaklıklar olabilir. Ama hemen önümüzdeki haftanın uzun bir bayram arası olduğunu, burada bana kalırsa bayram sonrası gerçek fiyatlamaların daha ön plana çıkacağını da unutmamak gerekiyor.
Evet. Evet, gerçek fiyatlamaları bayramdan sonra göreceğiz diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'a.
Evet.